Versace Eros Najim nasıl bir parfüm? Hadi gelin bakalım. Evet, Eros Najim'i de deneme fırsatı buldum. Bir gün boyunca deneyimledim ve düşüncelerim şimdi sizlerle. Öncelikle koku Eros'tan çok farklı değil. Eros D N A'sını koruyan bir koku var. Fragrantica'ya girip çok bakmanıza gerek yok. Kokuda tonka hissiyatı var. Dip kısmı tatlı. Vanilya hissiyatı var ve nane var. Bunun üçü yine var bu kokunun kendisinde. Fragrantica'da yok ama dediğim gibi oraya güvenmeyin. Yine böyle hafif narenciyeli açılıyor ama Eros'a kıyasla biraz daha böyle tatlı açılıyor. Karamelimsi bir hissiyat var kokunun başlangıcında. O kısımda da Eros olduğunu anlıyorsunuz ama kokunun. Eros D N A'sından çok çıkılmamış. Birazcık kururken kokunun reçinemsi hissiyatı artıyor. İçerisinde labdanum reçinesi kıvamında böyle amberimsi bir reçine kokusu var. Hatta kuruma kısımlarını birazcık ben Boss Bottled Absolu parfümüne de benzettim. Ona yakın bir reçineli kuruma kısmı var. Yaklaşık böyle üç saat dört saat geçtikten sonra da koku tonkalı, hafif böyle kavruk tatlı, amberimsi bir kokuya dönüşüyor. Yine Eros'taki o naneli koku hissiyatı da kokuda duruyor. Bu tarz bir koku. Eros Najim. Koku biraz tütsülü hissiyat olarak klasik Eros'a göre. Oud olduğu söylenmiş ama çok aşırı bir oud hissiyatı almadım ben bu kokudan açıkçası. Zaten designer bir parfüm ama yoğun bir oud hissiyatı yok. Birazcık odunsuluk hissediliyor. Güzel bir parfüm ama benim beklentilerim bu parfümden daha yüksekti. Koku Eros Flame'e de benziyor. Eros'un kendisine de benziyor koku olarak. Eros Flame gibi bir baharatlılık da söz konusu. Bottled Absolu'ya yakın böyle tütsülü, reçineli bir hissiyatı da var kokunun. Genel olarak güzel bir koku ama benim beklentilerimin maalesef biraz altında kaldı. Yine de iş yapar ama kötü bir koku değil. Yine bir gidip kendiniz de kontrol edersiniz. Evet, benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.